Merhaba, bu videoda daha çok alt ekstremite kuvvetlendirme egzersizlerini göstereceğim. İlk egzersizimizle başlıyoruz. İlk egzersizimiz tibialis anterior kuvvetlendirme. Dizinin düz olması çok önemli. Dizini düzleştiriyorum. Parmaklarını kendine doğru çek. Ali, çek kendine doğru. Çek, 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 çek. Daha çok çek. Serbest bırak. Çek kendine doğru. Çek parmaklarını. Serbest bırak. Burada çocuk parmaklarını kendine doğru çekerken ben de direnç uyguluyorum ve aşağıya doğru itiyorum. Hareketi zorlaştırmaya çalışıyorum. Çek parmaklarını. Çek, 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 çek. Bırak. Güzel. Şimdi bunu bantla da yapabiliriz. Onu göstereceğim. İkinci egzersizimize geçiyoruz. Dizini büküyorsun Ali. Bazı öğrencilerimize aldırmıştık. Onlar kesinlikle bantla çalışmalı. Dizi düz olması için dizinden tutuyorum. Parmaklarını kendine doğru çekiyorsun Ali. Çek parmaklarını. Çek, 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 çek. Bırak. Çek parmaklarını. beşe kadar sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak. E, baktık ki çocuk artık rahat yapıyor. Biraz daha rahat yapıyor. E, bantı biraz daha sertleştirebiliriz. Çek parmaklarını. Bırak. Tamamdır. Şimdi üçüncü egzersizimize geçiyoruz. Üçüncü egzersizimiz kalça diz fleksiyonu. Ayaklarını uzatabilirsin. Dizini kendine doğru çekiyorsun. Evet, çok güzel. Uzat. Şimdi çocuk dizini kendine doğru çekerken çek dizini hadi. Çek, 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 çek. Ben de dizinden aşağıya doğru direnç uyguluyorum. Uzat. Gördüğünüz gibi kalça ve dizi doksan derece yapıyor. Çek dizini. Çek, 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 çek. Bırak. Çek dizini. Bırak. Şimdi dördüncü egzersizimize geçiyoruz. Ee, Ali dizini büküyorsun. Dördüncü egzersizimiz düz bacak kaldırma. Ee, bu egzersizi yaparken biz bazı öğrencilerimize dizlik ve ağırlık aldırmıştık. Ee, onları da tabii ki de kullanabilirler. Bacağını dümdüz kaldırıyorsun Ali. Parmağını da kendine doğru çekiyorsun. İndir bakalım. Şimdi bu hareketi yaparken ben de dizinin üstünden direnç uyguluyorum. Kaldır Ali. Dümdüz bir şekilde kaldır, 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 indir. Kaldır bakalım. Kaldır. Önemli olan dizinin düz olması. beş saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, indir. Son bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, indir. Tamamdır. Ali oturabilirsin.
Ee, ayaklarını uzat öne doğru. Şimdi beşinci egzersizimize geçiyoruz. E, ellerini arkaya doğru, aynen oturma pozisyondayken dizinin altına bir tane rulo yastık ya da havlu koyabilirsiniz. Burada quadriceps izometrik çalışacağız. Yani şuradaki kas grubunu çalıştıracağız. Bizim özellikle bazı öğrencilerimizde dizlerinde hafif bir büküklük var ve bu yüzden bizim buradaki kas grubunu kesinlikle kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Dizlerini bastırıyorsun. İyice bu yastığı ez, havluyu ez. Bastır iyice, bastır, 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 bastır. Parmağını da çek kendine doğru. Çek. beşe kadar say Ali. Dışından say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bırak. Bir daha yapalım. Bastır iyice bunu. İyice ez bunu.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten buraya dokunduğunuz zaman da kasın üstüne kasılma olduğunu hissedersiniz. Hani çocuk gerçekten bastırıyor mu, bastırmıyor mu bu şekilde anlayabilirsiniz. Tamam, bırakabilirsin Ali'cim. Şimdi altıncı egzersizimize geçiyoruz. Ee, yan dön Ali. Kalça abdüksiyonu çalışacağız bu egzersizimizde. Ee, aşağıdaki dizini büküyoruz. Yukarıdaki dizi de tamamen düz olacak. Biraz daha şöyle dur Ali.
Hı hı.
Hı, tamamdır. Ee, bacağını yukarı doğru kaldırıyorsun. Düz bir şekilde. Gördüğünüz gibi dizi tamamen düz olacak. İndir bakalım. Ve direnç uyguluyorum. Kaldır bakalım. Kaldır, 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 kaldır. Tut burada. bir, iki, üç, dört, beş. Kaldır bakalım. Çocuk yukarı doğru kaldırırken biz de hareketine engel oluyoruz. Direnç uyguluyoruz. Aşağı doğru direnç uyguluyorum. İndir bakalım. Kaldır eli. Tut burada. Tut. Tut. bir, iki, üç, dört, beş. İndir. Şimdi yedinci egzersizimize geçiyoruz. Ali'cim yüzüstü yat. Kalça ekstansiyon egzersizini yapacağız. Bu egzersizde bacağını dümdüz yukarı doğru kaldır Ali. Bunu. Gördüğünüz gibi dizi yine düz. Kaldır bakalım yukarı doğru. Ve direnç uyguluyorum. Kaldır. Daha çok kaldır. bir, iki, üç, dört, beş. İndir. Kaldır bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. İndir. Tamam. Ee, şimdi sekizinci egzersizi yapıyoruz. sekizinci egzersiz hamstring kuvvetlendirme egzersizi. Hamstring bu bölgede bulunan bir kastır. Ee, dizleri geriye kaçan çocuklarda özellikle hamstringin kuvvetlendirilmesi gerekiyor. Ali dizini şimdi kendine doğru çekiyorsun. Çek kendine doğru. Çek, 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 çek. Daha çok çek, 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 çek. Bırak.
Çek bakalım kendine doğru. Çocuk dizini çekerken ben de ona direnç uyguluyorum ve aşağıya doğru itiyorum. Biraz daha çek Ali. Çek. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak bakalım. Tabii ki de bunu telebantla da yapabiliriz. dokuzuncu egzersizi göstereceğim şimdi. Tamamdır. Elim sabit duruyor. Hiçbir şekilde hareket ettirmiyorum. Ali dizini kendine bekle. Dizini kendine doğru çek şimdi Ali. Çek bakalım. Çek. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak bakalım. Dizini bir, biraz daha kendine çek. Bir daha çek. Çek, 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 çek. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak bakalım. Tamam, çok güzel. Şimdi onuncu egzersizimize geçiyoruz. Ee, oturabilirsin Ali sen koltuğa. Biraz daha geriye doğru gel. Quadriceps kuvvetlendirmeye çalışacağız burada. Dizini dümdüz uzat. Düzleştir şu şekilde. Parmağını da kendine doğru çekiyorsun. Aferin sana, koy bakalım. Bir daha yapıyorsun. Kaldır bakalım. Ve direnç uyguluyorum. Aşağı doğru itmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burası sabit. Dizini yapıyorum. Tut bakalım, indir bakalım. İndir. Bir daha yap. Kaldır iyice, kaldır, kaldır, kaldır. Tut burada. Tut, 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 tut. İndir. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi on birinci egzersizimize geçiyoruz. Ali'cim ayağa kalkıyorsun. Ee, şu şekilde yapabiliriz. Gel bakalım. Şuradan tutunabilirsin. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Şuradan tutunabilirsin şöyle. Şimdi dizini büküyorsun. Şimdi geriye doğru ayak, ayakların yerde. Ayağın sabit. Ayağın hiçbir şekilde hareket etmiyor. Şimdi geriye doğru dizini düzleştir. Çok güzel. Tut burada. Tut, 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 tut. Serbest bırak. Dizini bük, bük. Ayaklarınız gördüğünüz üzere hiç hareket etmiyor. Çek bakalım dizini geriye. Çek, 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 çek. Bırak bakalım. Çek dizini geriye. Bırak bakalım. Sen kendini hareket etme Ali. Bük bakalım bir daha. Bir kez daha yapalım. Dizin bükülü ve geriye doğru çekiyorsun. Tut bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şimdi on ikinci egzersizimize geçiyoruz. Ee, sırt üstü yatabilirsin Ali. Dizlerini büküyorsun.
Şimdi bantı sıkıca bağlıyorum yukarıda. Ayakları yerde, hareket etmiyor. Bir dakika. Dizlerini yana doğru açıyorsun. Aç iyice yana doğru. Aç. Tamamdır. Çek bakalım, yana doğru açıyorsun dizlerini, aç. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak bakalım. Son bir kez daha yapalım. Aç bakalım dizlerini yana doğru. Tamamdır. E, bu egzersizle şu yan taraftaki e, addüktör kasları kuvvetlendiriyoruz. Abdüksiyon sağlayan kasları kuvvetlendirmiş oluyoruz bu sayede. Tamamdır. Bir dakika çıkartalım. Acım kalkabilirsin. Şimdi on üçüncü egzersizimizi yapıyoruz. Bir dakika. Tamamdır. Ali'cim gel bakalım buraya. Ayaklarını omuz genişliğinde aç. Şimdi yana doğru adım atıyorsun. Yana doğru adım at. Ayağını getir. Dik duruyorsun. Karşıya bak. Yana doğru adım at. Diğerini getir. Yana doğru adım at. Diğerini getir. Şimdi diğer tarafa aynısını yapıyoruz. Hı hı, çok güzel. Çok güzel. Şimdi öne doğru adım atıyoruz. Öne doğru adım at. Diğerini de yanına çek. Öne doğru adım at. Diğerini de yanına çek. Şimdi geriye doğru adım atıyoruz. Geriye doğru adım at. Çek yanına. Geriye doğru adım at. Çek yanına. Çok güzel. Çıkartalım bunu. Ee, şimdi sandalyede otururken iki egzersiz daha göstereceğiz. on beşinci egzersizimize geçiyoruz. Bir dakika Şeyma'cığım, ayağa kalkabilirsin. Ali'cim otur bakalım. Otur. on dördüncü egzersizimizi yapıyoruz şu an. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi şu şekilde getir ayağını Ali.
Bantı sandalyenin arkasında sabitliyorum. Ayaklarını bas bakalım. Şunu da bas bakalım. Hı, tamamdır. Elimle tutuyorum. E, dizini düzleştirmeni istiyorum. Dizini düzleştir. Çek bakalım. Çek, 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 çek. Tamam, biraz daha şey yapayım, gevşeteyim. Biraz ağır oldu. Tamamdır. Çekebilirsin dizini. Çek yukarı. Kaldır biraz daha. Kaldır, kaldır. Çek böyle. Çek, çek. Düzleştir, düzleştir, düzleştir. Koy.
Değil mi? Değil mi?
Tamam, koy bakalım. Bir kez daha yapalım. Düzleştir. Tamamdır. Koyuyorsun. Çocuğun zaten hareketini düzgün yapıp yapmadığını anlamak için e, kasın üzerine dokunarak da anlayabilirsiniz. Hani bakabilirsiniz. Şimdi son egzersizimizi yapıyoruz. Son egzersizimizde yine bantı ayak bileğine yerleştirdik. E, biraz daha yan oturur musun Ali?
Direkt sağ bağlı.
Hı, tamamdır. Şu şekilde. Tamam. Hı, tamamdır. Şimdi elim sabit, hareket etmiyor. Dizini aşağıya doğru çek. Sandalyenin altına doğru. Çek iyice. Çek, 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 çek. Yerine koy. Çek bakalım dizini geriye doğru. Çek, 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 çek. Geriye koy. Çek bakalım. Çek iyice. Bekle biraz. Koy yerine. Tamamdır. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda e, gövde egzersizlerini göstereceğim. Görüşmek üzere.